Şu anda İsmet Paşa Mahallesi'nde Karadenizler Kıraathanesi'nde oturuyoruz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin duayen isimlerinden Emin abi, Emin Barın'la beraberiz. Sabri Akar da yanımızda. Ee, İsmet Paşa'da uzun süreden beri, çeyrek yüzyıl herhalde yaşanan bir sorunumuz, sorun var. Sosyal konutlarda bir sorun yaşanıyor. Nedir abi son durum?
Bizim aldığımız bilgiye göre belediye rezerv alanı ilan etmek için bakanlıkla görüşme yapıyor. Bakanlığa müracaat ediyor.
Bunu Çanakkale Belediyesi yapıyor değil mi?
Çanakkale Belediyesi yapıyor.
Evet.
Bizim aldığımız bilgilere göre
Evet. Hı.
Bayındırlık Müdürlüğü'ne değil, bakanlığa
Hı. Bakanlığa gidiyor.
bakanlığa müracaat yapıyor. Rezerv alanı iptal. sekiz yüz elli altı tane konut var burada.
Hı hı.
Belediye hiç kimseyle görüşmeden,
E bu katılımcı belediyemiz yani.
hiç kimseyle görüşmeden böyle bir başvuruda yaptığını.
Evet. Hı hı.
Dün de şehir, şehir İl Müdürlüğü'ne gittik.
Hangi il müdürüne? Şehir. Hı.
Buraya gittik.
Evet.
Mahalle muhtarımız, Kent Konseyi Başkanımız ve bazı orada ikamet eden arkadaşlarla beraber oradan bilgi aldık.
Hı.
Buraya müracaat yapılmamış. Bakanlığa yapılmış müracaat.
Direkt, direkt merkezi hükümete yapılmış. Merkez, merkez hükümeti yapmış.
Tabii, tabii onlarla görüşme yapıyorlar.
Yerel yönetim. Evet.
Bizim sorunumuz Tuğsavul Caddesi ve ikamet edenlerin çekme mesafenin nedeniyle belediye işin içinde olmadığı o konutları yapamayacağımızı eski belediye başkanı Ülgür Gökhan'ın bizzat ifadeleri var.
Hı hı.
Belediye, ama belediye bizden hiç muhatap almıyor.
Neden olmuyor?
Kendine sormak lazım. Herhalde bizi gözden çıkardı.
Ben, yani çok karamsarsın. Muharrem Erkek'in öyle düşünceni, öyle bakacağına inanmıyorum ama sen karamsarsın bu konuda biraz galiba.
Ben karamsar değilim. Yaşadıklarımı söylüyorum. O konutlarda benim on beş yıldır millet orada uyku uyumadı. Ha bugün yıkılacak, ha yarın yıkılacak diye. Şimdi biz Gülgür Gökhan döneminde bürolar açıldı, millete danışıldı, projeler çizildi, katlar verildi, bakanlık devreye girdi, verilen katları düşürdü, sekiz kata düşürdü. Ama burada hiçbir şey yok. Hiçbir
Peki ne talebiniz ne sizin? Böyle Çanakkale Belediyesi'ne bir talebiniz var anladığım kadarıyla. Ne istiyorsunuz Sayın Muharrem Erkek'ten?
rezerv alanındaki toplumla görüşmeden, burada ikamet eden görüşmeden rezerv alan ilan etmesinden vazgeç. Rezerv alan ilan etmekten bizim elimizden gitmesi demek.
Umarım Muharrem Erkek, e, şimdi bugünlük bu kadar kısa bir e, ön giriş girizgah yaptık Emin abi.
Daha sonra detayları detayları anlatırım daha sonra.
Daha sonra devam edeceğiz biraz daha ayrıntılı. Detaylarla ilgili e, ön bir giriz, girizgah yaptık. Nedir, ne oluyor? E, rezerv alanı nedir? Muharrem Erkek gerçekten belediye başkanı e, şey mi, böyle mi davranıyor? Belki haberi yok. Onu da bilemiyoruz.
Kendi yapıyor.
Ya bilmiyor, bilemiyoruz. Belki alt kadrosu yapıyordur.
Kendi yapıyor, kendi yapıyor.
Ha.
Belediyenin yüzde yirmi beş hissesi var. Onları bir araya topluyor. on sekiz uyguluyor. Ama bizi engel olan yol genişlesi ondan vazgeçmiyor.
Neyse yani önümüzdeki günler bu ön görüşmeyi bir yapalım. Önümüzdeki günlerde e, yeniden bir seninle röportaj yapalım abi. Yani